İsmim Hasan Kırımer. Annesi babası Kırım'da doğmuş bir ailenin Türkiye'de doğmuş çocuğuyum. Kırım'ın tarihiyle çok yakından ilgilendik. Sizlere de bu sürgün gününde bazı şeyleri kısaca özetlemek istiyorum. Biz bu sürgünü hala yaşıyoruz. Akrabalarımız oralarda yaşıyor, insanlarımız oralarda yaşıyor. Bunları anmak, hatırlamak bizim içün bir görev oldu. Kırım Hanlığı 1441 senesinde Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra kurulan dört hanlıktan bir tanesidir. 1774'te Küçük Kaynarca Anlaşması ile Kırım'ı Osmanlı'dan kopardı Ruslar. Ondan sonra bağımsız kaldı Kırım. Derken 9 sene sonra Ruslar işgal ettiler. Bizden koptu Kırım. Halkımız oradan kaçmaya başladı. Sürgün yaşadık. Devam ediyor. Hala başka şeyler, baskılar devam ediyor. Evlerinden ayrıldılar. Ruslar kovdular. En sonunda 1944 senesinin 18 Şubat'ında büyük bir sürgün yaşadık. Bu sürgün yaşarken de Rusya Almanya ile savaş içerisinde bizim Kırım Tatar erkeklerini askere almıştı. Onlar cephede savaşırken evlerde kalan hanımlar ve çocukları Ruslar Ukrayna'ya, Ural Dağları'na, Sibirya'ya, daha sonra Özbekistan'a sürdüler. Oralarda uzun yıllar yaşamak zorunda kaldılar. Ta ki 1999-98 yıllarında Rusların aldığı bir kararla Kırım'a dönüş serbestisi tanındı. Hala Özbekistan'da yaşayan 100 bin kadar Kırım Tatarı var. Kırım'a gelenler de sıkıntılar yaşadılar. Çocuklarını okullarda gerektiği gibi okutamadılar, gerekli işlerde yaşatmadılar, çalıştırmadılar. Bizim esas sürgünümüz 18 Mayıs'taki sürgün. Gece askerler eve geliyorlar. Saat 3 gibi kaldırıyorlar herkesi kapıları tekmeleyerek. 15 dakikanız var, hazırlanın. En çok bir bavul alacaksınız. İkinci bavulu almayın. Kadınlar kalkıyorlar. Çocuklarını birini giydirirken öteki uyuyor, onu kaldırıyor, diğeri uyuyor. İstasyona götürüyorlar. İstasyonda da trenlere yükleyip Ural Dağları'na, Sibirya taraflarına sürgün ediyorlar. Bu 18 günden 24 güne kadar gittikleri yere göre değişiyor. İnsanlar o vagonlarda gidiyor. Bunlar hep genelde hayvan vagonu olarak niteleniyor. Kapıları yüksek, yukarıda bir hava penceresi var. Başka bir şey yok. İçinde tuvalet yok. Bir köşede ufak bir delik açıyorlar. Kadın, erkek, çoluk çocuk herkes ihtiyaçlarını oralarda görüyor. Battaniyeli bir duvar yapıyorlar. Yiyeceklerini orada yiyorlar. Yiyecek olarak da Yaprak olan bazı çorbalar ve tuzlu balık getiriliyor. Tuzlu balık yedikten sonra bu sefer balığı yiyenler su ihtiyacı hissediyor. Su vermiyorlar. Birkaç saat sonra tren bir gölün başında duruyor. Kapıları açınca millet aşağıya atlıyor. Sudan içiyorlar. Orada da sivrisinek bolluğundan dolayı sıtma hastalığı, diğer virüs, bakteri ne varsa hepsi var. Millet o sudan içtikçe hastalığa yakalanıyor. Çoluk çocuğu falan. Başka bir yerde tren durmuyor. Durduğu zaman, bir çeşme başında durduğu zaman millet su içmek için atlıyor. Makinist hemen treni kaldırıyor, inen kalıyor. Onu orada bırakıyor. Vagon içerisinde ölüm olayları oluyor. Anneniz, babanız, çocuğunuz herhangi birisi ölebiliyor. Onları da bir yerde durduğunda askerler tekmeleyerek aşağı atıyorlar. Gömmenize izin vermiyorlar. Kurdun, kuşun da, hayvanların da bir takım şeyleri, yiyecekleri ihtiyacı var diye onları şey yapmıyorlar, gömdürmüyorlar. İşte bu şekilde gidecekleri yerlere kadar götürülüyor. Şimdi burada biz bu müzede hem Kırım'ın geçmişini hem bugünkü Kırım'ı halkımıza sunmak için eski eşyalar topladık. Günlük eşyalar da var. Kırım Müzesi, Kırım Sürgünü'nü ben size biraz anlattım. Azıcık da eşyaları göstererek sizlere bunları kanıtlamaya çalışacağım.